Şimdi bir ittifak yok. Yapsınlar, göz kırpıyor olabilir, pazarlık yapmak isteye olabilir. Ama şunu söylüyoruz İYİ Parti olarak, ben genel başkan yardımcısı olarak. Diyorum ki terörle irtibatını kesmemiş, teröristleri öven ve gerçek demokrasi, insanlık falan, insan, barış, kardeşlik laflarına asla inanmıyorum. Daha 2 gün önce iki işçi Van Çatak'ta şehit edildi.
Şehit oldu, evet.
Yani bir gün kınamayan, posterlerini asıp İstiklal Marşı'nı kongrelerinde okutmayan, şeyde mecliste Kürdistan diye bahseden sayın o İmralı canisine sayın diye bahseden ve Suriye mevzuunda o Kuzey Fırat'ın doğusunda oluşturulmaya çalışılan Kürt devletçiği için güzellemeler düzen bir partiyle yakın olanlarla da bizim asla şeyimiz yok. İrtibatımız olmaz, ittifakımız olmaz. Bunu buradan söylüyorum sizlere. Yani bu bizi ilgilendirmiyor. Kimlere söylüyor? Acaba iktidara yeniden bir açılım için bir yol mu aranıyor? Bunları da değerlendirmek lazım. Biz bunların zamanında çözüm sürecinde nasıl kol kola girdiklerini, nasıl o Habur manzaralarını, Oslo görüşmelerini, hendek kazmalarını, 793 insanın şehit edildiğini, bunları yaşadık. Yaşadık. Ne zaman bozuldu bu ilişki? Ona bakmak lazım.
Yeniden bir çözüm süreci arayışında.
Yeniden bir çözüm süreci mi?
Siz de bunu okuyorsunuz.
Yoksa yani bu sadece Türkiye ile de alakalı değil. ABD ile olan ilişkileri, Fırat'ın doğusundaki gelişmeleri, Irak'taki Barzani ile şeyi buluşturmaya ABD'nin Suriye'deki PKK, PYD'yi buluşturmak için aynı masaya oturmak için yapılan çalışmalarını hepsini birleştirdiğimizde hepimizin vatansever ve bu ülkeyi seven insanlar olarak meselelere tek zaviyeden değil, çok yönlü zaviyeden bakmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Sayın Sunat,
Yani benim